Merhaba, ben İrem. Bu videoda ayaklarımızı nasıl yerleştirmemiz gerektiğini öğreneceğiz. Kalça genişliğinde yerleştir, ayakları birleştir, ayakları mata tak. Ayakla ilgili çok fazla talimat duyuyorsunuz. Ve temelini sağlam kurmak çok önemli bu pozların. Ee, önce biraz ayaktan bahsedelim. Düşünün ki üst bacağımızda sadece bir kemik var. Alt bacağımızda iki kemik var. Tek bir ayağımızda yirmi altı kemik var. Bunun çok mantıklı bir açıklaması var. Tüm beden ağırlığımızı ayaklarımız taşıyor ve vücudumuzun tabanı ayaklar aslına bakarsanız. Dolayısıyla oynak bir yapıda olması, eklemli olması, bir sürü dokuyla birlikte desteklenmesi vücut ağırlığını taşımaları için önemli. Yoga matına geldiğimizde de birçok farklı pozisyona giriyoruz. O yüzden ayaklarımızı ilk baştan itibaren nasıl yerleştirdiğimiz çok önemli beden sağlığımız için. Öncelikle ayakları kalça genişliğinde yerleştirmeyi öğreneceğiz. Üç nokta var dikkat etmeniz gereken. İlki genişlik. İlk başta yoga stüdyosuna geldiğinizde ayaklarınızı kalça genişliğinde açın dediğimizde genelde öğrencilerin çok açık kaldıklarını görüyoruz. Ya da e, algılayamıyoruz yani, direkt koyuyoruz ayakları nasıl olursa bu kadar falan gibi. Bizim referans noktalarımız var. İki tane kalça kemiğimiz var önde, kemikli yapılar. Hatta şu an benimle birlikte de pratik yapabilirsiniz. O iki yapıyı tutup ayak bileğinizin tam orta noktasıyla hizalamaya gayret edin. Hatta pratiği ömür boyu yapacaksınız. Dolayısıyla çizmek bile başlangıçta faydalı olabilir alışmak için. Ayak bileğinin ortasıyla şu iki kemiksi yapıyı hizala. Genişlik aşağı yukarı bu kadar olmalı. İkinci konu ayaklarımızın baktığı yön. Kimi insanlar günlük hayatta içe basarlar. Ben onlardan biriydim. Dışa basarlar ya da ters, yamuk, <laughs> türlü türlü basarız ayaklarımızı. Ve yogada öğrendiğimiz en güzel şeylerden biri de ayaklarımızı yere nasıl yerleştirdiğimiz. Onlardan bir tanesi de yön. Şimdi yine ayak bileğinin ortasıyla tam ortasından geçecek üçgen yapının bir çizgi çektiğini düşün. Ayağının orta noktaları. Onların birbirine paralel olması gerekiyor. Bu ne demek? Ayakların iç kenarları neredeyse, bu önemli bir e, vurgu, neredeyse paralel, biraz içe dönük olabilir. Herkes de bu değiş- değişecektir. Ayak yapısına göre, ayak büyüklüğüne göre. Yönünü de belirledik. Ve üçüncü nokta yerle bağlantımız. Ee, ağaç benzetmesi çok yapılır yogada.
Nasıl ki ağacın gövdesinden sonra kökler vardır ve yere salınır. Aynı o şekilde biz de yere köklenmek istiyoruz ki vücudumuz rahatça açılabilsin o temel üzerinden. Dört noktası var ayağın. Eğilerek göstereceğim. Birinci nokta, ikinci nokta, üçüncü nokta ve dördüncü nokta. Ayak baş parmak kökü, topuğunuzun iç kısmı, önce iç kenar, az sonra anlatacağım. Sonra da dış kenarda küçük parmak kökünüz ve topuğunuzun dış kenarı. Genelde insanlar ayaklarının dışına doğru basarak ağırlığı dışa verirler ama biz her zaman merkezlenmek için merkeze yakın noktadan başlamak istiyoruz. Dolayısıyla önce iç kenarları, baş parmağın olduğu kısmı yere kökleyip sonra oradan dışa doğru ağırlığı dengelemek istiyoruz. Bunu yapmak için önce ayak parmaklarını yukarı kaldır. Ayak baş parmak kökünü ve topuğunun iç kısmını yerde hisset. İyice köklen, o merkezi hisset. Bacaklar şimdiden birbirine çekilmeye başladı bile. Sonra parmakların arasını genişçe aç. Ve bu sefer küçük parmak kökünü yere yerleştir. Ve ağırlığı biraz dışarıyla dengele. Bayağı şu an dengeli hissediyorum ayağımda. Sonra diğer bütün parmakları yerleştir mata. Ayaklarım fena <laughs> oldu. Tam bir yogi ayağı. Kavradım yere. Ve yerleştirdim ayaklarımı. İkinci nokta ayakları mata takmak. Şimdi onu göstereceğiz. Eller ve dizler üzerine gel. Ayak parmaklarını tak. Birçok ayaktaki pozda, dört ayakta ayaklarımızı takıyoruz mata. Ayak parmaklarımızı aslında takıyoruz. Şöyle oturarak göstereceğim. İlk başlangıçta olan şeylerden bir tanesi küçük parmak kökümün havada kalması. Öyle olunca da ayağım biraz yine içe dönebiliyor. Tüm parmaklarım biraz içe döndüğü zaman o temeli yine sağlam atamamış oluyorum. Bunun sebebi ayak tabanımızın altındaki fasyanın, plantar fasyanın o kadar da esnek olmaması olabilir. Başka sebepleri olabilir. Ama zamanla daha rahatlayacak, emin olun. Dolayısıyla eller ve dizler üzerinde pratik yapabilirsiniz. Ayak parmak köklerini tam taktığınızdan emin olun. Aynı şekilde ayakların üstünü basarken de üstünü yere yayıyoruz. Ve içe dışa dönmesini değil, ayak parmaklarının tamamen geriye, arkayı gösteriyor olması önemli. Örnek kobra. Kobra'ya gelirken, hatta genelde plank'ten geçiyoruz. Ayaklarımız takılı oluyor. Ayakların üstünü basarken parmaklarını tam geriye uzattığından emin ol. Ayağının üstünü yay ve buradan mesela kalktık. Tekrar takıyoruz ayakları ve oturduk. Bu temelleri sağlam kurmanız pratiğinizi çok güçlü kılacak. Umarım faydalı olmuştur. İyi pratikler.